Malatya Battalgazi Belediyesi tarafından iki Temmuz Cumartesi günü saat yirmi otuzda düzenlenecek olan açık hava konserinde ünlü sanatçı Manuş Baba, Malatya Park A V M yanı konser alanında Battalgazililerle buluşacak. Battalgazi Belediyesi yaz ayının gelmesiyle birlikte, direkt halka dokunan sosyal içerikli çalışmalarına hızını arttırarak devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından kültürel etkinlikler çerçevesinde düzenlenecek olan açık hava konseri ile milyonlarca müzikseverin ilgi gösterdiği ünlü sanatçı Manuş Baba, Battalgazililerle buluşacak. iki Temmuz Cumartesi günü saat yirmi otuzda Malatya Park A V M yanı konser alanındaki konserde sahne alacak olan ünlü sanatçı Manuş Baba, seslendireceği parçalarla müzikseverlere unutulmaz anlar yaşatacak. Tüm vatandaşlarımız davetlidir. Tüm Malatyalıları ve Battalgazilileri açık hava konserine davet eden Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder, milyonların gönlünde taht kurmuş ülkemizin değerli sanatçı Mustafa Özkan yani Manuş Baba'yı iki Temmuz Cumartesi günü Battalgazi'mizde ağırlayacağız. Müzikseverin büyük beğenisini kazanan sanatçımızın hafızalara kazınan bir şarkısı var, bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Ünlü sanatçımız, bu havada gidilmez demeyip, güzel bir yaz akşamı Battalgazi'ye gelecek ve sevenleriyle buluşacak. Battalgazi Belediyesi olarak bundan böyle her fırsatta, imkanlarımız ölçüsünde benzeri etkinliklerle halkımızla birlikte olmaya devam edeceğiz. Tüm Malatyalı ve Battalgazili vatandaşlarımızı, düzenleyeceğimiz açık hava konserine davet ediyorum, dedi.